Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin elli birinci bölüm ve muhteşem bir fragmanı gelmiş oldu. Sizler için muhteşem fragman karelerini paylaşmaktayız. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen esrarengiz kareler yer almakta. Dizimizin Eda ve Serkan'ı yine çok güzel bir aile tablosu yaratmışlar. Kiraz'la birlikte çok mutlu mesut hayatlarına devam edecekler. Ve biliyorsunuz Eda ve Serkan artık ikinci bebeklerini bekliyorlar. Çok neşeli anları, muhteşem günleri ilerledeki bölümlerde izleyeceksiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Videolarımı izlemeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Gelecek güzel videolarımızda görüşmek dileğiyle.